Merhabalar değerli arkadaşlar. Birinci, ikinci ve üçüncü soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Bir tüketicinin fayda fonksiyonu U, x virgül y eşittir x üzeri 0.5 çarpı y 0,5 olarak verilmiştir. Bu tüketici bir birim x için 5 TL ve bir birim y için 20 TL ödemektedir. Bu tüketici 2000 birim faydaya ulaşmak istemektedir. Bunun için minimum ne kadar bütçeye sahip olması gerektiği ile ilgilenmektedir. Birinci soru. Buna göre bu tüketici 2000 birim faydaya ulaşacak minimum gelir için ne kadar Y tüketmelidir? Şimdi değerli arkadaşlar, bu tip sorularda öncelikle verilenleri ve bizden ne isteniyor? Bunları not edelim. Öncelikle bize ne verilmiş arkadaşlar? Birinci notumuz, bir birim X için 5 TL verilmiş. Sonra bir birim Y için 20 TL verilmiş. Burada aslında ne diyor arkadaşlar bize? Bize diyor ki burada para çarpı miktarını aslında bize veriyor. Yani para çarpı miktarı bize aslında neyi veriyor arkadaşlar? 5 çarpı x'i 20 çarpı y'yi vermiş oluyor. Bu verilenlerden bir kısmı. Bu kenarda kalsın. Az sonra bunu kullanacağız arkadaşlar. Daha sonra ne verilmiş arkadaşlar bize? Soruyu dikkatle okuyacak olur isek. Diyor ki bu tüketici 2000 birim faydaya ulaşmak istemektedir. Yani 2000 birim değeri vardır demiyor. Ulaşmak istemektedir diyor. Yani bizde fayda fonksiyonunda diyor ki şurada. Ne var fayda fonksiyonumuz bizim? X 0,5 0,5. Bu diyor 2000 birim değeri yok. Faydaya ulaşmak istemektedir. Yani biz bunu 2000'e eşitleyeceğiz arkadaşlar. Burada bizden istenen nedir peki? Bizden y'nin değerini istiyor. Peki şunu şöyle bir düzenleme yapalım. Hani 0,5 ya, bu 5 bölü 10, onu da sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar x 1 bölü 2 olacaktır. Aynı şekilde y de nedir? 0,5 yani y 5 bölü 10 sadeleştirdiğimiz zaman y 1 bölü 2 olacaktır.
Yani şuradaki kısıtımızı biz şöyle şuraya bir düzenleyecek olursak x 0,5'i 1 bölü 2 şeklinde, y ise 0,5'i 1 bölü 2 şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Sadeleştirme işlemini yapmış olduk. Şimdi bu ifadeden biz yola çıkacak olur isek yapacağımız şey şudur arkadaşlar. Aslında gayet basit. Nedir? Bizim bir formülümüz vardı. Neydi arkadaşlar? Marjinal. X'in marjinal faydası bölü X'in fiyatı eşittir Y'nin marjinal faydası bölü Y'nin fiyatı. Yani biz bunu aslında uyarlayacak olursak bu nedir arkadaşlar? X'e göre türev al bölü X'in fiyatı, Y'ye göre türev al, Y'ye göre türev al, Y'nin fiyatı şeklinde bu formüle göre ne yapacağız arkadaşlar? Dizayn edeceğiz. Şimdi alalım arkadaşlar. Neye göre baz alacağız? Şuradakine göre x'in türevini alacağız. Şu ifadeye göre. Yani alalım şunu. X'in türevini. Ne yapıyorduk türevini alırken? 1 bölü 2'yi ne yapıyoruz arkadaşlar? Başına çarpan olarak 1 bölü 2'yi başına ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpan olarak getiriyoruz. Yani 1 bölü 2 çarpı üstünden de ne yapıyoruz arkadaşlar? 1 bölü 2'den bir sayı azaltmış oluyoruz. Çarpı y 1 bölü 2 bölü x'in fiyatı. X'in fiyatını ne bulduk arkadaşlar? X'in fiyatı 1 birim x için nedir arkadaşlar? 5 lira. Eşittir. Y'ye göre türev alacağız. Nedir o zaman? Birincisiyle benim işim yok. 1 bölü 2 olduğu gibi yazıyorum. Y'ye göre türev alacağım için y'nin türevini alacağım. Yani ne yapıyordum arkadaşlar? Şu 1 bölü 2'yi başına çarpan olarak getiriyordum. Üstünde de ne yapıyordum arkadaşlar? Bir sayı azaltmış oluyordum. Yani y 1 bölü 2 üstünden eksi 1 çıkartıyorum. Peki PY, y'nin fiyatını ne bulduk arkadaşlar buradan? Ne vermiş bize? 20 TL. Şimdi arkadaşlar buradan bu artık buradan sonrası tamamıyla matematiksel işlem. Bu denklemde birden çok çözüm yolları var. Bunu isterseniz 4 çarpı 5 yapıp paydalarını eşitleriz 20'lerle. Buradan yürürüz. Bunlarla artık 20'ler işimiz olmaz. Buradakilerle iki eşitlikten birbirine eşitlik yönteminden gideriz. Dilerseniz içler dışlar çarpımı yaparız. Biz içler dışlar çarpımından gidelim arkadaşlar. 20 çarpı 1 bölü 2. Yani paydayla pay kısmını, buradaki paydayla da buranın pay kısmını çarpacağız. 20 çarpı 1 bölü 2 Çarpı x. Ne yaptık buranın? 2 çarpı 1'in eksi 2. Eksi 2'den de artı 1 çıkarttığımızda ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 olacaktır. Çarpı y 1 bölü 2 eşittir. 5 çarpı x bölü x 1 üstü 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 y 2 çarpı artı 2 çarpı 1'in 2 eksi 2 artı 1 çıkarttığımızda ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 olacaktır. Buradan sadeleştirme işlemi yapalım. 5'i 5'e böleriz 1. 20'yi 5'e böldüğümüz zaman 4 olacaktır. Şöyle gözükmedi galiba. Evet. Ne dedik? 5'i 5'e böldük 1. 20'yi 4'e böldük. 5'e böldük 4 kalır. Burada 1 bölü 2 var. 1 bölü 2 de burada. Arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Eşitlik durumunda, çarpan durumunda ne yapıyoruz? Birbirlerini buradan götürüyoruz. Burada dikkat edeceğimiz bir husus daha var arkadaşlar. Nedir? Eksili olan ifadeler aynı cinsten olduğu zaman ne olacaktır? Diğer tarafa artı olarak geçiş yapacaktır. Aynı şekilde burada da eksi y üssü eksi 1 bölü olan ifade buradaki y'nin yanına işaret değiştirerek ne olacaktır arkadaşlar? Geçiş yapacaktır. Yapalım arkadaşlar. 4'ümüzü unutmayalım. 4 çarpı y 1 bölü üstü 1 bölü 2 çarpı buradaki y eksi 1 bölü 2 ifadesini eksiliğinden kurtarmak için eşitin sol tarafına artı olarak geçiş yapalım arkadaşlar. Y 1 bölü 2 olacaktır. Eşittir x üzeri 1 bölü 2 çarpı ne dedik arkadaşlar? Şuradaki x üstü eksi 1 bölü 2 ifadesini de eşitin sağ tarafına eksiden kurtarıp artı olarak ne yapacağız? Geçiş yapacak arkadaşlar. 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar burada yine dikkat edeceğimiz küçük bir nüans daha var. Nedir? Çarpan durumunda tabanları aynı olan ifadelerimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Üstünü toplamış oluyoruz. Yani 4 çarpı y 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 şeklinde yazıyoruz. Aynı şekilde çarpan durumunda tabanları aynı olan ifadelerin üstünü biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz. Yani 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 şeklinde toplamasını yapıyoruz. Buradan da nedir arkadaşlar? Şurası. Şunlar. <clears throat> Pardon. Nedir? Hani 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 ya. Bunu ikisinin ortak bir tane payda olarak alırız. 1 1 daha 2'dir. 2 ile birbirine sadeleştirdiğimiz zaman ne olacaktır arkadaşlar? 1 olacaktır. Yani aslında burası x üstü 1 iken ne oldu? X oldu. Aynı şekilde arkadaşlar burası da aynı öyle yapabiliriz. Yani y 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'den y 1 artı 1 daha 2. Ortak bir tane payda alırız. 2, 2'ler birbirini götürür. Buradan da ne olur arkadaşlar? Y çıkar. Yani 4 çarpı y. Yani şurası ne oldu arkadaşlar? Aslında 1 oldu. Yani biz burada x'imizi ne bulmuş olduk bu durumda? X eşittir 4y. Peki bizden ne isteniyordu? Y'nin değeri isteniyordu. Şimdi buradan şu kameramız tam net olsun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bizim şeyimiz var artık. Hani x 1 bölü 2, y 1 bölü 2, 2000 değerimiz vardı ya. Bu değerden biz bu ifadeden x'in değerini kaç bulduk biz? Yazalım onu. X'imiz eşittir 4y bulmuştuk. Bu ifadeyi buraya yerine yerleştirip y'nin değerini bulacağız arkadaşlar. Şimdi burada yine dikkat edeceğimiz bir küçük bir hatırlatmamız daha var. Nedir arkadaşlar? Şu x 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 biz kök dışına nasıl çıkartıyorduk onu? Düzeltiyorum. 1 bölü 2 ifadelerinden nasıl onu kurtarma metodunu uyguluyorduk? Hatırlayacak olursanız hani şu köktür. Bu x burada 2 derecesi var. Yani 1 bölü 2 şeklinde bunu yazabiliyorduk. Ve çarpan durumunda olduğu için ve dereceleri de aynı olduğu için ikisini de aynı kök içerisinde yazabiliyorduk arkadaşlar. Eşittir 2000. Buradan x'imizi kaç bulmuştuk arkadaşlar? 4y. 4y çarpı y. Aynı kök içerisinde eşittir 2000. Buradan arkadaşlar 2'nin karesi kaç olur? 4. Y ile y'yi çarptığımız zaman kaç olur arkadaşlar? Y kare. O da eşittir 2000. Şimdi arkadaşlar yine bir kökle ilgili bir küçük bir hatırlatma. Burası hani burada gizli bir 2 derecesi vardı ya arkadaşlar. 2'leri buradan götürdüğümüzde 2 çarpı y kalır. Eşittir 2000. Y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde buradan y ne kalır arkadaşlar? Y'nin değerini 1000 bulmuş oluruz. Gelelim ikinci soruya. Ne diyor arkadaşlar soruda? Yukarıdaki bilgilere göre bu tüketici 2000 birim faydaya ulaşacak minimum gelir için ne kadar x tüketmelidir? Şimdi arkadaşlar y'yi biz ne bulduk? 1000 bulmuştuk.
Peki x'in değerini ne bulmuştuk arkadaşlar? 4y bulmuştuk. Buradan x'in değerini bulabilmemiz için y yerine 1000 değerini yazar isek çarpı 4 x'in değerini bulmuş oluruz. X çarpı 4 çarpı 1000'in ne yapar arkadaşlar? 4000. X'in değerini de böylelikle bulmuş oluruz. Üçüncü soruda ne diyor arkadaşlar? Yukarıdaki bilgilere göre tüketicinin bu şartlarda minimum bütçesi yani geliri ne kadar olmalıdır diye soruyor. Arkadaşlar hatırlayacak olursanız hani ne demiştik? Bir birim x için 5 TL'den 5x ve de bir birim y için 20 TL bulmuştuk yani onu da 20 çarpı y olarak. Bizden ne diyor? Minimum bütçesinin gelirini soruyor ya bizden. Buradan bunun 5x artı 20y'den minimum gelirini bulmuş oluruz arkadaşlar. Nedir? X'ini bulmuştuk arkadaşlar. 5 çarpı x 4000 artı 20 çarpı y'yi kaç bulduk arkadaşlar? 1000 bulmuştuk. Buradan 5 çarpı 4000 ne yapar? 20.000 artı 20 çarpı 1000 o da ne olacaktır arkadaşlar? 20.000. Toplamı 20.000 artı 20.000 toplamı 40.000 olacaktır arkadaşlar.